Yeni virüs için kırmızı alarm mı?
Hayır pardon.
Son günlerin yine en çok tartışılan konularından birine değineceğiz bugün. Maymun çiçeği virüsünü büyük ihtimalle hepiniz
Ya tövbe her maymun çiçeği de maymun köpeğisi geliyor aklıma ya.
duymuşsunuzdur artık. Ki bunun hakkında yanlış hatırlamıyorsam eğer 1-2 sene öncesinde zaten konuşmuştuk. Maymun çiçeği virüsü o zamanlarda da gündeme gelmişti ancak çok da bir olay yaşamadık. Fakat şimdi tekrardan gündeme gelmiş olması bir hayli ilginç gözüküyor. Öncelikle sizlere maymun çiçeği virüsü hakkında birkaç bilgi vermek isterim. Maymun çiçeği virüsü çiçek virüsünün de arasında bulunduğu bir virüs çeşidi. 1970'li yıllarda ilk kez Kongo Cumhuriyeti'nde görüldü. 1970'ten bugünlere kadar da genellikle Afrika'da görüldü. Fakat 2022 yılında bazı Avrupa ülkelerinde ve Kuzey Amerika ülkelerinde bir takım maymun çiçeği virüs vakaları belirdi ve ardından da Dünya Sağlık Örgütü tarafından bunun bir salgın olduğu bildirildi. O günden bugüne kadar da vakalar sürekli olarak arttı.
İnşallah kapanma olmaz inşallah.
Bildiğim kadarıyla ülkemizde henüz bunu görmedik fakat böyle bir iddia da var. Ve son zamanlarda özellikle Afrika'da bu vakaların gitgide arttığını bildirdiler. Ve sonrasında bu virüsün yeni bir varyantının ortaya çıktığı söylendi. Söylentilere göre bu varyant çok daha güçlü ve çok daha hızlı bir şekilde yayılabiliyormuş. Virüs çoğu virüste olduğu gibi temasla bulaşıyor. 5 ila 21 gün kuluçkası var. Yani ortalama 14 günde diyebiliriz. 14 gün sürenin ardından halsizlik ve baş ağrısı başlıyor. Bunun ardından 2 ila 4 hafta süren döküntü dönemi başlıyor. Döküntüyle alakalı da şöyle bir bilgi vereyim. Vücudunuza gerçekten de iğrenç diye tanımlayabileceğiniz sivilcemsi şeyler çıkıyor. Görüntüleri buraya koyamam çünkü görüntüler gerçekten benim bile midemi bulandırıyor.
Çok kötü.
Ama araştırarak bunu
Yok, bu o taraftan gelmedi. Bu daha başka taraftan geldi.
internetten bulabilirsiniz. Ama sanılanın aksine bu virüs genellikle
Bu arada Evrim Ağacı'nın 2 yıl önce attığı video var. Çok iyi.
Hı. Maymun çiçeğiyle alakalı mı?
O zamanında da aha, zamanında korona döneminde attı.
ölümle sonuçlanmıyor.
Kardeşim Yusuf Güney seyredeceğiz. Bir sonraki yayınımızda oturacağız, Yusuf Güney izleyeceğiz. Yarasası maymunu bir bitmeden.
Her şeyin farkında.
Vallahi arkadaşlar bakın temasla buluşuyormuş. Lütfen tanımadığınız, bilmediğiniz insanlarla yakın temasta bulunmayın.
Hatta söylentilere göre kurtulma oranı %99'muş. Ama tabii ki yeni varyant hakkında net bir bilgimiz yok. Ve bildiğimiz bir şey daha var ki elbette bu virüse karşı da riskli gruplar var.
Fotoğraflara bakmam kötü görünüyor.
Ve
Evet, sevişmeyin. Tanımadığınız insanlarla sevişmeyin lütfen.
riskli grupların ölüm oranı maalesef ki
Öpüşmeyin.
Elinize sıkmayın.
daha yüksek. Dünya Sağlık Örgütü de bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde bu maymun çiçeği virüsünün artmasından dolayı küresel acil durum ilan ettiler. Ve bu şu anda resmi olarak bir salgın olduğuna işaret. Ancak benim fikrimi soracak olursanız dostlar, ben şahsen maymun çiçeği virüsünün Covid-19 gibi bir salgına dönüşeceğini hiçbir şekilde düşünmüyorum.
Ben de.
Ben de.
Ha elbette ben burada işin uzmanı değilim, yani ben bu şekilde düşünüyorum diye bu salgına dönüşmeyecek diye bir şey de yok.
Çünkü herkes uyanık şu an.
Belki bunun yeni varyantları çıkmaya devam eder ve bunlar daha da bulaşıcı olur.
Ay çıkmasın lütfen.
Ölüm oranları iyice artar ve bu sefer de bir salgına dönüşür. Fakat şu ana baktığımız zaman böyle bir tehlike söz konusu değil gibi.
Ben kuzenimle sevişiyordum. Bir sıkıntı olur mu?
İnşallah olmaz.
İkimiz de erkeğiz. Yani o senin tabii ki cinsel tercihin bizi hiç alakadar etmez.
Ama güveniyorsan sıkıntı yok tabii ki de.
Ayrıca henüz
Yani espri olsun diye yazdın ama salakça bir espri.
yetkililerden bu konuyla ilgili net bir açıklama da gelmedi.
Ya komik değil.
Yani Türkiye bu konuda ne yapacak? Şu anda Türkiye'de vaka var mı yok mu? Bunu henüz bilmiyoruz fakat ilerleyen günlerde bunu göreceğiz.
Salak çocuklar, rica ederim, rica ederim.
Bu arada maymun çiçeği virüsünün şu anda net olarak nasıl çıktığı bilinmese de büyük ihtimalle adından da anlaşılacağı üzere maymunlardan gelme bir
Şey
Nasıl maymundan geliyor abi?
yok, ondan değilmiş. Nasıl biliyor musun?
Neyden gelmiş?
Maymun virüsü taşıyan farelerden insanlara geçmiş.
Maymun virüsü taşıyan farelerden.
Yenmesiyle.
Ya niye fare yiyorlar ya? Neden? Niçin? Ne gerek var?
virüs. Çünkü Afrika'da biliyorsunuz her ne kadar çok iğrenç olsa da maymun yiyorlar.
İğrenç.
Yani nasıl ki Covid-19 yarasa çorbasından
Ay.
Maymun da yiyorlar.
geldiyse büyük ihtimalle bu da maymundan gelmiştir. Yine maalesef ki başkalarının bok boğazını biz çekeceğiz. Ve belki de ilerleyen zamanlarda bu virüs eğer ki daha da artarsa veya daha da güçlenirse belli bir süre eve kapanma ihtimalimiz de var.
Ha?
Ancak dediğim gibi şu anda ben böyle bir şeyin yaşanacağını şahsen düşünmüyorum. Yani Dünya Sağlık Örgütü acil durum ilan etti demek bizim kapanacağımız anlamına gelmiyor. Gelelim aşı konusuna. Benim bildiğim kadarıyla bu virüse karşı geliştirilmiş olan aşılar var.
Ben olmam.
Hatta şu anda bile yeni varyantlarına karşı geliştiriliyor diye biliyorum. Ancak dürüst olmak gerekirse vücuduma ne olduğu belirsiz şeyleri sokmak istemiyorum. Yani bu yüzden umarım bu virüsle karşı karşıya kalmayız. Şunu da söylemeden geçmeyeyim, Sağlık Bakanlığı her ne kadar Türkiye'de böyle bir vakanın görülmediğini iddia etse de daha önceden biliyoruz ki Covid-19'da da aynısını yapmışlardı.
Selamlar, hoş geldin Bircim.
Daha sonrasında ise bütün ülkeye yayılmıştı.
Evet.
Hatta Türkiye Covid-19'un en çok yayıldığı ülkelerden birisi olmuştu. Yani umarım bu sefer Sağlık Bakanlığı doğru söylüyordur da
Apex mi indirsek ya?
<laughs>
bu virüs ülkemizde şu anda turizm uğruna yayılmaya devam etmiyordur umarım. Benim bu konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.